Orada tek başına gömülecek bir iş yapmadı. Hastalıktan filan da ölmedi. Direne direne, aslanlar gibi direnerek öldü arkadaşım. Şehit düştü orada. Adalet mücadelesi verdi.
Şimdi bak, eğer bu kadar adamı sıkıntıya sokmak istemiyorsan o zaman 15-20 dakika daha orada bekleyeceksin.
biz kimseyi sıkıntıya Biz
oradaki defin işlemleri bitecek. Ondan sonra size müsaade edelim.
Ya nereye müsaade
Şu an Helin Bölek'in cenazesine gitmek isteyen, oturma eylemi yapan arkadaşlarımıza polis gözaltı yapıyor. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.